Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Arkadaşlar bu videomda böyle elimde şöyle artık bir perde kumaşından artan kumaş arkadaşlar. Eni bu kadar. Ben şu kenarında izi olan yerden itibaren çıkartacağım. Kumaşımı arkadaşlar keseceğim. Buradan şurasını çıkartacağım. Şöyle bir e, runner yapacağım arkadaşlar. E, hani kumaşımın e, olduğu kadarıyla e, bir runner yapacağım arkadaşlar. Önce ben bu e, kenarını makasla kesip çıkartacağım. Önce enini bir ölçeyim arkadaşlar. Ne kadar olacakmış eni. Şöyle bir ölçelim bakalım. otuz bir santim arkadaşlar. Kesince şurayı çıkartınca otuz bir santim eni kalacak. Ben şimdi şu, burayı güzelce makasla kesip çıkartacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kumaşımı kestim. doksan santim uzunluğunda, otuz otuz bir santim eninde kumaşımı güzelce kestim, iki parça. Şimdi kumaşımı arkadaşlar böyle telleyeceğim iç kısmına, dört bir tarafını kumaşımın şöyle normal geriye kıvırıp telleyeceğim arkadaşlar. Böyle tel alacağım. Her tarafını böyle telleyeceğim arkadaşlar. Ama bu teli almadan önce e, elimde hep bu kenarlarını sülfle yapacağım arkadaşlar. Atmasın diye. Ne olur ne olmaz, böyle atan bir kumaş olduğu için e, içinde kalacak ama yine de e, içim rahat etsin diye ben yine bir sülfle yapacağım bu kenarlarına. Daha sonra tamamen böyle kumaşımın dört bir tarafını, hem uzun kısmını hem böyle en kısmını arkadaşlar böyle güzelce şey yapacağım. Yani kıvıracağım, içeriye tel alacağım. Gösterdiğim gibi şöyle tek kat tek kat kıvırıp tel alacağım arkadaşlar. Elimde dikiyorum yine. Şöyle. Şöyle tel alacağım. Sonra bu sökülecek nasıl olsa. Böyle. Ama daha önce şu uç kısmından tel alacağım. Elimde yapacağım onları. Ve şimdi arkadaşlar kenarına ayrı bir şey yapacağım.
Şöyle kenarını arkadaşlar, şu orta kısmından açık, e, orta kısmından arkadaşlar kumaş kesip keseceğim. Kumaş ona on santim eninde. Şu açık renk kısmından buradan ölçeceğim. ona on böyle ortasından şu açık olanından ona on santim küçük küçük kare kare keseceğim. Parçalar keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi on santim uzunluğunda kestim. Eninde uzun bir kumaş kestim. Ve bu kumaşımı kare kare yapıp keseceğim arkadaşlar böyle. Şu en kısmını böyle uzunluğundan ölçerek kare kare keseceğim. Şöyle göstereyim size. Şöyle hemen böyle kare kare kumaşımı keseceğim arkadaşlar. Şimdi ben biraz keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi e, kare parçalarımı e, böyle hani tersini düzüne bakarak kontrol ederek e, elime alıyorum kare parçayı. Bazı yerleri şey olursa düzeltebilirsiniz. Hani e, kay, kayıyor bu kumaşım biraz benim. O yüzden bazı yerlerini düzeltebiliriz. Şimdi e, şöyle kare parçamızı alıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Daha sonra yine bir daha katlıyoruz. Şu açık kısmını e, her zaman e, solda tutacak, e, sola bakacak şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yaptım böyle. Şu kısmından iğneledim. Şu açık e, kapalı kısmını bu açık kısmına yerleştiriyorum. Şurası boşta kalacak yani. E, şu katladık ya, o açık kısmı boşta kalacak. Bu kapalı kısmı bu açık kısmına güzelce içine yerleştiriyorum. Şöyle. Bakın zaten anlamışsınızdır modeli. Şimdi telleyeceğim arkadaşlar. İğnemi çıkartayım şuradan. Şöyle güzelce telleyeceğim. Tamamen runner'ımın etrafına olacak şekilde artık kaç tane şey olacaksa ölçeceğim arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz istediğimiz ayarda ucunu böyle yerleştirdikten sonra kaydırmadan güzelce teyirliyorum.
Bir tane daha yapalım. Şöyle bakın. Şu açık kısmını e, boşta bırakacağım. Şu kapalı yeri bu açık kısmına yerleştiriyorum yine. Bakın şöyle oldu. Güzelce şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Modeli anlamışsınızdır zaten. Hani böyle işleri yapanlar bilirler. Böyle runner'ımın etrafına tamamen yetecek kadar bu şekilde yapacağım ve ütüleyeceğim. Sonra ütüledikten sonra e, dikeceğim arkadaşlar kumaşımın arasına. Böyle tamamen ben tamamlayacağım böyle. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Arkadaşlar bu videomda böyle elimde şöyle artık bir perde kumaşından artan kumaş arkadaşlar. Eni bu kadar. Ben şu kenarında izi olan yerden itibaren çıkartacağım. Kumaşımı arkadaşlar keseceğim. Buradan şurasını çıkartacağım. Şöyle bir e, runner yapacağım arkadaşlar. E, hani kumaşımın e, olduğu kadarıyla e, bir runner yapacağım arkadaşlar. Önce ben bu e, kenarını makasla kesip çıkartacağım. Önce enini bir ölçeyim arkadaşlar. Ne kadar olacakmış eni. Şöyle bir ölçelim bakalım. otuz bir santim arkadaşlar. Kesince şurayı çıkartınca otuz bir santim eni kalacak. Ben şimdi şu, burayı güzelce makasla kesip çıkartacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kumaşımı kestim. doksan santim uzunluğunda, otuz otuz bir santim eninde kumaşımı güzelce kestim, iki parça. Şimdi kumaşımı arkadaşlar böyle telleyeceğim iç kısmına, dört bir tarafını kumaşımın şöyle normal geriye kıvırıp telleyeceğim arkadaşlar. Böyle tel alacağım. Her tarafını böyle telleyeceğim arkadaşlar. Ama bu teli almadan önce e, elimde hep bu kenarlarını sülfle yapacağım arkadaşlar.
Atmasın diye ne olur ne olmaz böyle atan bir kumaş olduğu için e, içinde kalacak ama yine de e, içim rahat etsin diye ben yine bir sülfüle yapacağım bu kenarlarına. Daha sonra tamamen böyle kumaşımın dört bir tarafını, e, hem uzun kısmını hem böyle en kısmını arkadaşlar böyle güzelce e, şey yapacağım. Yani kıvıracağım, içeriye tel alacağım. Gösterdiğim gibi şöyle tek kat tek kat kıvırıp tel alacağım arkadaşlar. Elimde dikiyorum yine. Şöyle. Şöyle tel alacağım. Sonra bu sökülecek nasıl olsa. Böyle. Ama daha önce şu uç kısmından tel alacağım. Elimde yapacağım onları. Ve şimdi arkadaşlar kenarına ayrı bir şey yapacağım. Şöyle kenarına arkadaşlar şu orta kısmından açık e, orta kısmından arkadaşlar kumaş kesip keseceğim. Kumaş ona on santim eninde. Şu açık renk kısmından buradan ölçeceğim. ona on böyle ortasından şu açık olanından ona on santim küçük küçük kare kare keseceğim. Parçalar keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi on santim uzunluğunda kestim. Eninde uzun bir kumaş kestim. Ve bu kumaşımı kare kare yapıp keseceğim arkadaşlar böyle. Şu en kısmını böyle uzunluğundan ölçerek kare kare keseceğim. Şöyle göstereyim size. Şöyle hemen böyle kare kare kumaşımı keseceğim arkadaşlar. Şimdi ben biraz keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi e, kare parçalarımı e, böyle hani tersini düzüne bakarak kontrol ederek e, elime alıyorum kare parçayı. Bazı yerleri şey olursa düzeltebilirsiniz. Hani e, kay, kayıyor bu kumaşım biraz benim. O yüzden bazı yerlerini düzeltebiliriz. Şimdi e, şöyle kare parçamızı alıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Daha sonra yine bir daha katlıyoruz. Şu açık kısmını e, her zaman e, solda tutacak, e, sola bakacak şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yaptım böyle. Şu kısmından iğneledim. Şu açık e, kapalı kısmını bu açık kısmına yerleştiriyorum.
Şurası boşta kalacak yani. Ee, şu katladık ya, o açık kısmı boşta kalacak. Bu kapalı kısmı bu açık kısmına güzelce içine yerleştiriyorum. Şöyle. Bakın zaten anlamışsınızdır modeli. Şimdi telleyeceğim arkadaşlar. İğnemi çıkartayım şuradan, şöyle güzelce telleyeceğim. Tamamen runner'ımın etrafına olacak şekilde artık kaç tane şey olacaksa ölçeceğim arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz istediğimiz ayarda ucunu böyle yerleştirdikten sonra kaydırmadan güzelce teyirliyorum. Bir tane daha yapalım. Şöyle bakın. Şu açık kısmını e, boşta bırakacağım. Şu kapalı yeri bu açık kısmına yerleştiriyorum yine. Bakın şöyle oldu. Bunu güzelce şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Modeli anlamışsınızdır zaten. Hani böyle işleri yapanlar bilirler. Böyle runner'ımın etrafına tamamen yetecek kadar bu şekilde yapacağım ve ütüleyeceğim. Sonra ütüledikten sonra e, dikeceğim arkadaşlar kumaşımın arasına. Böyle tamamen ben tamamlayacağım böyle. Evet arkadaşlar, e, ben şimdi runner'ımı yapmaya devam ediyorum. E, ben şöyle orta e, parçalarını güzelce şey yaptım arkadaşlar. Size göstereyim. E, şöyle teyelledim. İki kat parça uçlarını telledim. Önce yaktım güzelce arkadaşlar. Bu böyle çok e, atan e, bir şey olduğu için böyle güzelce yaktım. Daha sonra da telledim arkadaşlar. Şöyle güzelce atan yerlerini yaktım ve buranın sağlamlaşmasını sağladım. E, şu şunları yaptıklarımı sülfüre de yaptım. Yani şu kenarlarını da sülfüre yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle.
Hem böyle sülfür yaptım uçlarına yaktıktan sonra. Şimdi hem de telledim arkadaşlar. Şimdi bu yaptığım şeyleri de güzelce telledim. Ee, şu an e, iğneli arkadaşlar. Bunları güzelce şöyle e, tel alacağım. Şu uç kısımlarına da bunları koyacağım arkadaşlar. Size göstereyim dedim yani daha önce. Ee, şöyle buraya da bunları yerleştireceğim. Bakın. Çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle güzelce yerleştirip telleyeceğim arkadaşlar. Ee, ütüleyeceğim. Sonra da güzelce zincir işi dediğimiz teknikle e, güzelce dikeceğim arkadaşlar ben bunu. Güzel bir runner olacak inşallah. Böyle e, şu an hani daha şey yani böyle iğneli olduğu için ondan biraz böyle kırışık gibi duruyor. Ütüleyince şöyle daha güzel olacak. Telini alacağım önce. Sonra da güzelce e, kahverengi ipim var. Dikiş ipim. Bununla elimde dikeceğim arkadaşlar. Öyle. Bu modeli de sizle paylaşmak istedim böyle. Güzelce. on beş on altı tane gitti bu kenarına. Bu kenarına da beş tane yaptım arkadaşlar. Kısa kenarına şöyle beş tane. Böyle arkadaşlar inşallah güzel olacak. Güzelce ütüledim arkadaşlar. Bakın çok güzel olacak. Güzelce ütüledim, terledim, ütüledim. Şimdi kahverengi ipliğimle böyle başlayacağım. Yalnız iki taraflı dikeceğim arkadaşlar. Tek taraflı değil. İki taraflı dikeceğim. Şöyle zincir işiyle şöyle dikeceğim arkadaşlar. Burası kalın olduğu için yani iki taraflı dikeceğim sağlam olması amacıyla. Böyle çok güzel olacak arkadaşlar. Tekrar bittikten sonra tekrar bir daha ütü yapacağım. Evet, runner'ım bitti arkadaşlar. Böyle Biraz daha böyle e, uzun da olabilir. Benim masam biraz büyük arkadaşlar. E, o yüzden biraz daha büyük de yapabilirim. Başka bir modelde daha biraz daha uzunlu yapabilirim yani. Böyle biraz daha enlisini yapabilirim ama böyle de çok güzel oldu. Çünkü sık sık değişik kullanmayı seviyorum. Böyle arkadaşlar. Yani üzerine nasıl bir aksesuar koymak isterseniz koyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle işte paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu e, hani fikir olsun diye paylaşıyorum. Ufak tefek hataların kusuruna bakmayın. Hani siz daha güzelini yapabilirsiniz. Böyle ben e, seviyorum. Uğraşmayı, böyle elimle yapmayı seviyorum. Öyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, hani devam etmek devam etmem için bana destek verirseniz çok sevinirim. Ee, öyle arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Arkadaşlar hoşça kalın.